Teşekkürler. Senden devam edelim Kader, buyur.
Öncelikle ellerine sağlık.
Sağ ol.
Şöyle mutfaktan başlıyorum. Mutfakta çekmecelerin içini boşalttın değil mi? Ama sildin mi içini çekmecelerin?
Yok, Kadir sildi onları.
Sildiniz mi?
Hatta silmedik.
Çekmece, çekmecelerin altı betonla birleşik kısım kirliydi.
Çeşmede yıkadık onları. En alt zeminden mi? Orada çekmece yok zaten.
Evet.
Kendi direkt zemini.
Tamam işte açtığın zaman yandaki dolap boş olduğu için orada siyah siyah böcek kalıntıları gibi şeyler var.
Evet.
E keşke şuraya iki saniye de olsa, şu köşe çok dikkat çekiyor.
Aynen.
İki saniyelik bir pislik değil o.
Tek orası değil. Şuranın arkası ba- vasat.
Ama yine de çok dikkat çekiyor. Banyoda çok güzel olmuş fayansları.
Evet, fayanslar güzel.
Fayanslar resmen renk değiştirmiş. O konuda asla katılmıyorum.
Mutfak dolapları da renk değiştirdi.
Mutfak dolapları da renk...
Evde her yer renk değiştirdi.
Mutfak dolaplarını bak sadece kötü gördüğüm yerleri söylüyorum. Geri kalan her yerin iyi olduğundan emin olabilirsin. Bir de buzdolabının kauçuklarının içi. Bir de kapının içindeki raflar lekeler vardı. Hani buzdolabının kapısının içindeki küçük raflar.
Buzdolabı çok girilmiş gibi durmuyor.
Bence de.
Evet.
Hayır, ben
Durmuyordu.
Banyo
hiçbiriniz kapı silmediniz. Ben iki kapı sildim.
banyo camı dıştan temizlenmişti ama içi kirliydi.
İçini de sildim.
Hayır, bir örümcek ağı vardı. Değerlendirdiğin zaman dünün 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 eşyalarına göre burası yani yarı yarıya gibi.
Ve ben duvar sildim yani, duvar sildim.
Gerçekten öyle.
Ama her yeri sildim, banyoya da girdim.
Evet öyle ama sandalyeleri,
Kapı da sildim, cam sildim,
Ama
sandalyesi vardı,
duvar sildim.
salonda çok az vakit harcadığın için e, banyoya va- e, vakit
çiçekleri vardı.
Girebildim.
ayırdım.
Çok az vakit harcamadım salonda.
yirmi beş dakika.
Salonda e, salonda gerçekten az vakit harcadım Müge.
Banyoya son yirmi dakika kala girdi.
Mutfak duvarı da yağlıydı.
Evet, mutfak do, do-
Mutfağın duvarını da sildim.
Kapının
Mutfak duvarı
Hayır, mutfak duvarı
arkasını es geçmişsin.
da hala duruyor ya.
olduğu gibi duruyor.
Kapının arkası es
Mutfak duvarı ben
Mutfakta
geçilmiş.
özellikle
ocağın,
Fayans tamam
baktım.
ocağın
ama duvar
Hayır.
yanındaki bütün yağları
duruyor.
O hele durun, tek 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 tek.
sildim. Hayır hayır.
Bence Kader bir devam etsin yorumuna, buyur.
Fayans tamamdı evet ama duvar full duruyor. Hani dolabın karşısındaki duvar da ocağın yanındaki ama
Orayı silmedim de ocağın yanındaki duvarı sildim. Eski haline bakmamışsın demek.
Üst taraf silinmiş, eline emeğine sağlık.
baktık eski haline.
Okey. Ama yan taraf hayır, hayır.
Aşağıya doğru ama o kadar çıkıyor. Çıkmıyor çıkmıyor.
Ya ama ben denedim.
Çok pis.
Ama do, yani duvarlar kesinlikle silinmemişti yani. Bana göre silinmemişti.
Vakit yetmezdi.
Ya küçük askılığın orası benim de gözümden kaçmadı.
Bu kadar.
Askılık olduğu gibi duruyor.
Keşke dokunsaydın ona. Çok kötü duruyor orası.
Peki bir Kader yorumuna bir devam etsin.
Hangi askılık?
Yorumum,
Kadir, çok var Fatma.
Duvarda bir askılık.
Fatma bölmeyelim.
Hayır, orayı sildim. Elektrik olan yeri silemedim.
Lütfen arkadaşlar Kader'in yorumunu bölmeyelim, buyur.
ben önümüzdeki günleri de düşünerek puan vereceğim ama beş üzerinden gerçekten olabilecek en vicdani puanı vereceğim.
Peki bakalım kaç puan gelecek? Buyur Kader. üç puan geldi. Peki Fatma senden devam edelim.
Öncelikle mutfaktan başlamak istiyorum. Ee, camı siz mi sildiniz?
Evet.
Camı sizin sildiğiniz belli. Çünkü dedim korku tüneline girer gibi dehşet bir şeydi orası. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Ee, mutfaktaki evet duvarlara ben de katılıyorum. O küçük askılığı silseydi göze çarpıyordu. Ee, mut
Askılığı sildim bak, anlamıyorsunuz. Orada elektrik olan yer var. Orayı dokunamadım.
akmıştı su, yani orada a- o akan şey aynı şekilde duruyordu. İlk baktığımdaki gibiydi. Ee, Küçük minicik bir çiçekli
O askılık neredeydi?
Ah, küçük minik şöyle.
askılık vardı orada.
Orada sen elektrik falan mı çarpmıştı?
Hayır, elektrik yok orada.
Hayır sildim, elektrik olan
Elektrikle alakası
Elektrik yok orada.
yere elleyemedim.
elektrikle alakası yoktu oranın. Hiç priz dahi yoktu orada. Ee, şöyle söyleyeyim, evet buzdolabı çok e, girilmiş gibi gözükmüyor ama mutfak dolapları belli ediyor kendini.
Nasıl gözükmüyor ya? Gerçekten anladığınızı düşünmüyorum.
Yok, e, fırın, evet fırın hiç dokunulmamış. Zamanın yetmeyeceğini zaten söylemiştim.
Zamanı yetmedi hiç.
Fırın e, atlamışsın orayı. Duvarı beğenmedim, e, dolabı beğenmedim. Sadece mutfak dolapları göze çarpıyor ve camı da siz silmişsiniz. Diğer hiçbir yeri beğenmedim mutfakta. Öyle söyleyeyim. E, salon,
Ne diyorsun Müge?
Vallahi kendi günlerine oynuyorlar. Hıncını almaya çalışıyorlar diyorum.
kendi günlerime oynamıyorum. Gel,
Yani bilerek görmezden mi geliyor?
Bu kadar emeği evet görmezden geliyorlar.
hayır, mutfaktaki örümcek ağlarını almışsın. Orası dikkati, dikkatim.
Her yere aldım evet.
Üstünkörü bir temizlik yaptığını düşünüyor musun?
Evet, üstün körü, çünkü neden derseniz çok aceleciydi. Böyle hani e,
Yani şimdi bu aceleci derken ona, yani şimdi
Acele etmek gerekiyor zaten.
hızlı hızlı yapayım.
bir, birine e şimdi diğerine de eli ağır diyorsunuz. Mıy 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 iş yaptı diyorsunuz. Yani hızlı olunca aceleci oluyor.
Aceleci derken böyle hani aceleci derken hani böyle olma değil de böyle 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 yapıp böyle böyle efendim sadece mutfak dolabında beğendim ben seni.
E olmazsam o katranlar nasıl çıkacaktı? Pardon da yani. Ben her yere o nasıl ya tuvaleti beğenmedin mi?
Sa- tuvalete daha gelmedim farkındaysan.
E sadece mutfakta beğendim diyorsun.
Sadece mutfak dolabını beğendim.
Peki banyoya gel Fatma.
Banyoyu evet klozet yani daha iyi olabilirdi. Klozette o tort
Daha iyi olamazdı.
Yok, bence de olamazdı.
daha iyi olabilirdi.
Klozet.
Klozetin hakkını verdiğini
Olamazdı.
Hayır, bence verdiğini düşünüyorum.
düşünüyorum. Klozetin hakkını verdiğini düşünüyorum.
Yok, daha iyi
Çünkü çok
Herkes çok iyi
olabilirdi.
çok kötü.
şeyler düşünüyor ama çok az puan veriyorsunuz. Çok şaşkınım.
Banyoda sadece klozet dışında ben lavabonun altına dokunduğunu düşünmüyorum. Oraları gözümden kaçırmadım.
Her yere dokundum, her yere.
O gider boruları çok gider boruları çok dikkatimi çekti.
Tüm duvarlara, evet.
Or
Sifonun üstünü elimle yıkadım.
Sifon bir dakika, o örümcek ağları e, camda aynı şekilde duruyordu.
Lavabonun altını her yeri ellerimle yıkadım. Termosifonun üstünü sildim. Ağları demeyelim. Belki bir yerde kalmış olabilir ama sifonun
Bak sifonun üstünü yıkadım diyor ama.
Yıkamış ama gözükmüyor işte, göze çarpmıyor.
altını nasıl çarpmıyor? Kapkaraydı ya.
Yok, fayansları evet e, ben dedim sapsarıydı. O rengi
Sifonun üstü kapkaraydı. Şu an bembeyaz.
o rengi değiştirebileceğini düşünmüyordum dedim. Duş kabininde fayanslar açılmış. Orada hakkını silmedin değil.
Tamam sifonu silmedin diyorsun ya, kapkaraydı o.
Silmişsindir. Mutlaka silmişsindir ama göze gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor? Senin gözün görmüyor bence.
Gözükmüyor.
Bembeyaz şu an.
Gözükmüyor.
Yani göze gözükmesi için ne olması gerekiyor? Onu söyle de bir dahaki soru bari Kader ya da Hülya öyle yapsın.
Daha ne renk? Pembe mi olması gerekiyor?
Pembe değil yani. Hani böyle o siyahlık gitmesine rağmen, siyahlığın gitmesine rağmen orada bir görüntü var
Simli.
Banyo parlıyor şu anda ya.
yani. Hayır.
Yani bence
Hayır.
Yani üstü
hepiniz
Banyoda o kadar
tamamıyla toz katmanıydı.
saçmalıyorsunuz.
dokunmadığın yer var ki. Yani burada say
Her yere dokundum banyoda.
yirmi dakikada girdi banyoya.
saymakla ya gözükmüyor işte.
yirmi dakikada her yere dokundum. Yıkadım ben orayı her yere. Tavan dahil her yer.
Gözükmüyor. Gözükmüyor.
Peki Fatma ver puanını bakalım kaç puan vereceksin.
Nasıl göz,
Oturma odasını
Buyur.
senin gözün görmüyor.
yorumlamadım.
Ne söyleyeceksin? Eksi, beğendiğin yer var mı oturma odasında?
Oturma odasında benden dört duvar e, silmemi, tavan silmemi bekledi. Arkadaş yani duvar duvarda yani bir yeri silmiş, bir yeri silmemiş ve tavana hiç dokunmamış.
Sen bekledin mi Fatma'dan?
Dört duvar demedim. Koltukların arkasındaki lekeleri silseydim var dedim.
Hayır, duvar ve tavanı silebilirdi dedin.
Çünkü hayır ama sen dolapların içine falan girmedin. Bir şey yapmanı bekledim sana puan vermek için ama bir şey yapmadın.
Tavanı tavanı zaten sen mutfak dolabını şey yapmışsın, temizlemişsin mutfakta.
E tamam, nereyi temizleyeceğim mutfakta? Pardon da yani.
Mutfakta nereyi temizleyeceğim? Duvar vardı, fırın vardı.
Her yeri temizledim. Duvarı da sildim ama siz görmüyorsunuz neden.
Aspiratörüne hiç girmedim bak. Aspiratörüne hiç girmedim. Hiç dok hiç dokunmadım yani
Aspiratör o kadar çıkıyor. Katran orası da.
Peki ver puanlarını Fatma, bakalım son puan kaç gelecek?
aspiratörüne.
Benim yaptığımın aynısı, bir şey demek istemiyorum. Kadir Bey gördü zaten.
Bence Fatma kısasa kısas yaptı.
Kısasa kısas değil. Gerçekten ee,
E Fatma bugün...
Senin evin e, iki hak ediyorsa onun evi kesinlikle üç olması gerekiyordu.
Evet, Fatma'dan da iki geldi. Mügeciğim eline koluna sağlık.
Teşekkürler.
Toplamda on puandasın şu anda. Mutfağına cidden çok kötü bir mutfaktı. İlk girdiğimizde her yer sararmıştı. Dezavantajın mutfak dolaplarının eski olması. Yani terlediğinde mutfak dolabının boyası dışarı geri geliyor. Bu senin için zor bir avantajdı. Ama tek problemin çok deterjan kullandın. Yani o deterjan seni bayağı yordu, nefesini kesti ve onunla boğuştuğun için de zaman kaybettin. Bir dolapta bayağı oyalandı. Ama mutfak dolapların çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Alt dolabına girmedin. Orası kaldı öylece. Buzdolabını sildin ama içindekileri tam anlamıyla boşaltmadığın için rahat silemedin. Yani lastiklerini açtığında hala aralarında kirler var.
Vardı.
Bir de yanlışın buzdolabının içinden başladın, üstünden başlamadın. İçini silip bitirdikten sonra üstünü sildin. Normalde üstünü, yanlarını, ondan sonra içine girmen gerekiyordu. Çünkü üstünü sildiğinde tekrar pislik aşağı akıyordu. Tezgahını güzel yaptın. Ocağın arkası fayansların aralarında yağlar vardı biraz. Bir de lavaboyu en başta yapmanı bekledim. Çünkü lavabonun iç kısmı bayağı siyahtı. Tabii senin gözünü yağ korkuttuğu için süre geçecek diye direkt yağlara daldın.
Evet. Evet.
Salona geldiğimizde ise camı açtığımda bu camın aralarında böyle böyle bayağı bir çamurlar var. Sulu sulu bezli tornavidayla oraları almanı bekledim.
oraya ben de değinecektim ama.
Kanada yeterince değindin zaten. Camı güzel silmişsin, ona diyecek lafım yok ama o iç kısmında çamurlar var. Televizyonu söktün, onun arkasını sildin, o da güzeldi. Banyoya girdiğimizde ise banyoda yirmi dakikada yapabileceğinin en iyisini yaptın. Son yirmi dakikaydı. Klozetini de güzel temizledin, fayanslarını da yıkadın. Eline koluna sağlık diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.